Kayra, resim mi çiziyorsun?
Ne? Evet.
Ne çiziyorsun?
Kız.
Kız mı çiziyorsun?
Kız.
Saçını mı yapıyorsun şu an?
Evet, saçım.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi boynunda sıra.
Boynunda mı sıra?
Boynunu yapabiliyorum.
Boynunu mu yapacaksın?
Boynunu, evet.
Şimdi boynunu mu yapıyorsun?
Evet, boynunu.
Güzel görünüyor. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Boynunu yapabiliyorum.
Evet.
Boynunu.
Elbise mi yapacaksın peki?
Yok, elbise yapmayacağım.
Elbise yapmayacak mısın? Pantolon mu çizeceksin?
Ya da elbise yapacağım.
<laughs> Hadi yap bakalım nasıl olacak.
Biraz boynu uzun olabilir çünkü büyük.
Büyük mü? Büyük kız mı?
Büyük kız olacak. Zaten akşam boyu uzun olduğu için ağlamıştım.
Beğenmemiş miydin resmi? Ondan mı ağladın?
Evet ama boyu uzun olması lazım.
Evet.
Çünkü büyük abla.
Büyük abla çiziyorsun. O yüzden boyu uzun olması lazım yani tabii, değil mi?
Evet. Bak ne kadar uzun.
Evet, çok güzel oldu.
Çok uzun oldu. Sen mesela boynunu yapmayı biliyorsun.
Evet, ben senin kadar güzel çizemiyorum ama maalesef.
Evet.
Küpeleri yok mu peki kızın?
Küpeleri var.
Nerede?
Dur. Küpelerini de birazdan yapayım.
Ha, onları da birazdan yapacaksın. Tamam. Çok merak ediyorum. Çok güzel görünüyor. Gözlerini en son mu yapacaksın?
Gözlerini de en son yapacağım. Şimdi siyah küpelerini yapıyorum.
Küpeleri siyah mı olacak?
Evet.
Oo, uzun küpe hem de.
Evet. Uzun küpe. Neydi?
Evet.
Süslenmek.
Evet.
Süslenmek.
Süslü bir kız olacak o zaman, değil mi?
Evet.
Çok mu seviyorsun resim yapmayı?
Evet, çok seviyorum. Çok seviyorum.
<laughs> Resim yapmak çok eğlenceli, değil mi?
Evet. Kollarını çizelim.
Hadi kollarını çiz bakalım.
Uzun kollu.
Evet, biraz kolları uzun oldu. Biraz kilolu galiba bu kız.
Evet.
<laughs>
Uzun yapmıyorum. Çünkü uzun yapmayı bilmiyorum.
Olsun, sen de kısa yap.
Evet. Bu uzun galiba.
Parmaklarını
Parmaklarını mı çizdin? Biraz tombik bir kız o galiba. Abur cubur çok yemiş. Parmakları kolları çok şişmiş. Kilo almış.
Evet, şimdi gözlerinde sıra.
Gözleri mi yapacaksın?
Gözlerini yap.
Ayaklarını da yapmadın ama.
Ayaklarını da birazdan.
O da mı birazdan?
Dur.
Yap, bence de yap şimdi. Oo, çok güzel.
Kalp bebeğim çorap. Ayakla çorap bu.
Ha, kilotlu çorapları kalpli mi?
Evet.
Hmm. Ayakkabısını yapmadın.
Ayakkabısını yapayım. Yaptım.
Evet.
Yaptım.
Evet. Aferin sana. Şimdi gözleri yap hadi.
Şimdi göz. Evet.
Yaptın mı?
Yapıyorum.
Çok güzel bir kız oldu.
Evet.
Senin gibi çok tatlı.
Evet.
Adı ne olsun peki?
Adı olmasın.
Adı olmasın mı? Tamam, peki. Kirpikleri de bayağı uzun oldu. Süslü bir kız.
Sesli kaldı.
Senin gibi süslü.
Hı hı.
Gözleri rengi siyah galiba.
Yok. Kahve.
Kahverengi mi? Senin gibi renkli yapsaydın ya gözlerini.
Yok. Renkli sevmiyorum.
Çok güzel oldu. Hadi o gözünü de boya.
Sonra video mu kapatacağız?
Evet, sonra arkadaşlarına görüşürüz diyeceğiz. Resmini bitir.
Ama dur daha ayaklarına da ya.
Tamam. Hadi yüzünü yap, gözlerini, ağzını, burnunu. Daha var zaten, bitmedi.
Dişlerini yapalım.
Dişlerim oluyor.
Evet, dişleri.
Sonra burnunu yap.
Burnunu yapıyorum. Yaptım.
Yaptın mı?
Şimdi böyle
Yaptın mı?
<laughs> Maske gibi oldu.
Evet, biraz değişik oldu ama güzel oldu, olsun. <clears throat> Evet, bitti mi resmin?
Dur, üstüne de bir tane kalp yapayım.
Sen kalbi çok mu seviyorsun? Her şeye kalp kondurdun.
Şimdi kırmızıya boyayacağım.
Hadi bir tane de kolye yap o zaman.
Dur, kolyeyi de yapacağım. Sonra ben seni çekeceğim ama.
<laughs> Tamam, sen resmini bitir önce.
Sonra ben seni çekeceğim.
Tamam, anlaştık. Bitti mi resmin? Kolye yap bir tane de, hadi bitirelim artık. Bayağı oldu.
Dur, kolyeyi de yapayım.
Çok güzel oldu.
Şimdi
Bitmedi mi daha?
Kilotlu çorabını böyle boyayacağım. Bu sarı boyayacağım.
Rengarenk oldu kız, çok güzel oldu. Hadi onu da boya da bitirelim artık. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Dur daha bu olmuyor. Bu da olmuyor. Kalemlerin hepsi bitmiş. Bu belli olmaz biraz.
Evet, uçlarını açmamız lazım anneciğim. Birazcık azalmışlar.
<clears throat> Belli oldu bu.
Evet, bence tamamdır artık. Bitirelim resmi, tamam mı? Hadi bir arkadaşlarına görüşürüz de.
Dur. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz de.
Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Değil mi?
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.